Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu güzel birlikte Brawl Stars oynayacağız ama hileli. Mouse Brawl yani. Gizemli eşya. Alalım. Şunu alalım.
Tamam.
Şunu alacağım. Arkadaşlar şöyle seksende seksen karakter var. Bunun gibi oyunda hiç görev yok yani, oyunun adı Nus Brawl. Arkadaşlar çok güzel oyun, hileli Brawl'lar. Efsanevi açalım ve bir altın, çok güzel bin altın çıktı, evet. Arkadaşlar eski dostunuzu göstereceğim. Bakın arkadaşlar, eski dostunuz bu. Eski dostunuz. Büyük dostunuz. Ben arkadaşlar eski dostlarınızı gösteriyorum. Bir de en lanet olası dostumuz bu. Boş kutu. yüz otuz üç altın verin. Hiper şarj. Hatırlarsınız hiper şarjı. Canavar yumurtaları eski. Açalım hemen. Gizemli oldu bu arada. iki yüz mücevher.
İstersen tişörtünü çıkarabilirsin. Atlette durabilirsin yani.
Tamam. Destansı oldu gördüğünüz gibi. Şöyle şöyle. Üçgen üçgen açacağım arkadaşlar. Ama çok da kırılmıyor ki bu. Aldığım oyuncu rozeti. Yanlışlıkla bir daha tıkladım arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu on ikiyi de açıp geliyorum. Arkaya Leon seçmişim. Ben burada Amber'da çok iyi oynuyorum arkadaşlar. Mega Kumbara adlı bir kulüp kurdum arkadaşlar. Ve bu benim kulübe katılmak isteyen Muspro'da. Arkadaşlar kulübün etiketi tam şurada. Yazıp bu kulübe girebilirsiniz. Katılımımız açıktır. Arkadaşlar katılımımız açıktır. Ne diyorsun evlat?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şunlara bakın, çok güzeller. Değil mi arkadaşlar? Nikon'unki var. Neyse oyuna girelim arkadaşlar. Şu hesaplaşmadan öncelikle ben kredi yolunu biliyoruz abicim. Biliyoruz abicim, biliyoruz abicim. Şunun arkasında ve şunun arkasında ödül vardı arkadaşlar. Bakın Brawl Pass Plus. Altın Hacker, bu da K M Hacker. Giriyoruz. Arkadaşlar giriyoruz, arka plana bakın. Fang Guardian da var, onunla da oynarız arkadaşlar. Fang Guardian'la da oynarız. Öncelikle bir bu e, bununla bir oynayalım. Erittim kutuyu. Aslında sıvı hidrojen attığımız için eritme diye bir şey var mı kutuyu bilmiyorum. Bak mesela o kiti nasıl öldüreceğim? Öldüremedim çünkü o çalılardan kaçtı. Neyse arkadaşlar çok güçlüyüm şu an. Beni kolay kolay öldüremezler. Bakın ben onu geberttim. O beni öldürmeye çalışacaktı. Bak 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 ben bunu. Bak bu çakal, ben bilirim. Bak ben kitleri bilirim demiştim. Kitler çakal. Ben kitleri bilirim abi. Ben kedi kitleri bilirim. Oy kedi kit. Kedi kit beni ne biçim parçaladın ya. Terbiyesiz ya. Selamünaleyküm. Ne sandın beni? <laughs> Seni bir güzel döveyim. Dövdüm. Yine bir yedi tane yüküm oldu. Lan. Lan. Gel buraya. <laughs> Surge'un işini bitirdi arkadaşlar. Kazandık. Fang Guardian'ı da göstereyim arkadaşlar size. Arkadaşlar kupa yüz elli tane geldi. Arkadaşlar hemen buradan Fang'i seçmeniz gerekiyor. Fang Fang ya burada. Fang Guardian. Ayarlayalım. Seri tek yok dedi süper sal. Süper saldırı sandı. O da diyor bu olsun. Patlamış mısır yağmuru olsun bir de. Çok güzel oldu. Girelim arkadaşlar, bununla da girelim. Çok güzel, çok güzel. Yani arka plan Godzilla arkana koymuşlar. Aa bakın arkadaşlar Wukong Nico.
Hop. Uy arkadaşlar ayakkabımıza bakın. Bir de patlama animasyonu çok güzel olmuş. Gerçekten. Şöyle normal düz vuralım. Bir de şöyle vuralım. Vuramadım. Şerefsiz bul. Ama bende neyse ki bu var. Şimdi git buradan bul. Arkadaşlar hatırladınız mı burayı? Burada Kit bizi dövmüştü. Şimdi benim o Kit'i dövme vaktim geldi. Selamünaleyküm Fang Guardian. Hele selamünaleyküm, benim adım Fang Guardian. Fang, Fang için savaş bir isteğiniz olmuş muydu? Teşekkür, teşekkürler. Aksesuar basayım arkadaşlar. Aa bastım, aksesuar bastım. Boom. Bak bak bak. Belanızı aramayın. Belalarını arıyorlar. O çok vuruyor mu gördüğünüz gibi. Bak böyle yaparsam ben sinirlenirim. Gel lan gel. Gel lan. Boom. Tek attım. Oha bu arada yüz elli kupa daha aldık. Çok güzel. Kupalarımız yükseliyor. Kupalarımız zivrelere uçuyor arkadaşlar. Meg oynayayım mı? Leon oynayayım, şaka şaka. Lily oynayacağım. İlk defa Lily oynayacağım için çok güzel bir savaş olacağını düşünüyorum. Lily. Lily suikastçı bir karakterdir kendisi. Böyle böyle saydıran vuruşlarıyla her suikastı yapabilir. Eh. Bak gölge alemine gireceğiz. Sonra onun dibine gireceğiz. Sonra adamı bir güzel döveceğiz. Nasıl fikir? Gölge alemi fikri. Buradan atlıyorum. Amigo Rosa, amigo. Dur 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 dur, kalkanını açma hemen. Hemen sinirlenme. Selamünaleyküm. <laughs> Benim de böyle ezikliklerim oluyor. Benim de böyle ezilmem oluyor. Atıyor. Acaba ne olacak arkadaşlar bilmiyorum. Selamünaleyküm. <laughs> Gördünüz mü ne oldu? <laughs> Evde işte dash. Arkadaşlar robot işgali gelmiş. Robo işgal. Robot işgali. Virüs Charlie ile mi girsek, şaka şaka. Arkadaşlar tabii ki de tabii ki de Edgar. Hırsız Edgar seçtim derken hayır, daha bir bok yapmamıştım. Neyse arkadaşlar, neyse ki güçlü Edgar, aşırı güçlü. iki dakika sürecek yani. Toplam on iki dakikalık bir video olacak arkadaşlar. Vuruş efektlerime bak. Beni dövün de göreyim lan. Beni dövün de göreyim lan. Kim vurdu hemen? Bak Bibi, korumazsan döverim seni ha. Bak böyle böyle vururum kafasına. Bak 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 bak. Bize vurmaya çalışacaktı değil mi? Bak bunların amacı hem bize saldırmak hem bizim kasayı dövmek. Ee, çok basit. Çok basit aynen. İyi, çok basit. Oy büyük bot. Hemen ben büyük bota gideceğim, sizi koruyun. Siz kasayı koruyun, ben büyük botu çok rahat döverim. Benim görevim büyük botları rahatça dövebilmek. Benim özelliğim var, büyük robotları da rahatça dövebiliyorum. Yıldız gücüm var. Sert iniş yıldız gücünü seçmişim ya orada yanlışlıkla. dokuz dalga sonra bitiyorlar. Selamünaleyküm. Hem hasar yiyorum hem heal'lanıyorum. Bakın. Bakın çok basit. Na, na, na. Hiper şarj. Arkadaşlar bir de dostluk maçında bir şey var. Infinite Super diye. Sonsuz tane ulti atabiliyorsunuz. Böyle böyle. Bir. Net. Evet arkadaşlar, umarım severek ve keyifli izlediğiniz bir video olmuştur. Bu Draco da var.
Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Normalde Draco bu şekilde hatırladım. Orada Draco'nun saçı da uzun bir karakter. Ama burada hep saçının rengi değişiyor mu? Fark edenler var mı bilmiyorum. Arkadaşlar hepiniz görüşürüz ve